Dedi ama bir daha yapmayacağım dedi. Biz götürüyorduk onu evine.
Şimdi dur. Burada akla yatmayan şeyler var. Kız bir saat telefonuyla kalıyor.
Evine götürecektik, dedi ki bir daha böyle bir şey olmayacak.
Siz diyorsunuz ki Neriman Hanım bir dinleyin, devam edeceğiz.
Telefon almayacağım elime.
Buradan devam edeceğiz. Bir dinleyin beni. Diyorsunuz ki bir saat ya da bir gün neyse telefonla kalıyor baş başa evde. Elti duyuyor bunu bir kişiyle konuşurken ama siz bana diyorsunuz ki uygunsuz fotoğraflar gitmiş, biz gelene kadar bir kısmını da silmiş, on beş kişiyle de görüşmüş. Bunları bir saatte nasıl yapacak? Okuma yazma bile bilmiyor. Üstelik bir de saf dediğimiz kadın. Vallahi benim elim ayağım, benim var ya telefonuma bakın.
Bir saat dedi, bir saat değil o telefonu.
on beş tane konuştuğum arkadaşım varsa aklım çıkar zaten kime ne dedim diye.
O te
Bırak kişi, ekipte on beş kişi anca birbirimizle konuşuyoruz.
Ha, bu kadar interneti de nereden buluyor?
Şimdi
tamam bir anlatıyorum, anlatıyorum size.
tamam dinliyorum.
O bir saatlik iş değil, telefon bir sene boyunca kullanıyordu zaten.
Ha bir sene boyunca olanı siz o bir saatte fark ettiniz.
Ha, gizli gizli mi kullanıyormuş?
Öyle mi?
Ya biz son zamana fark ettik onu. Önceden bey konuşuyormuş. Biz takip etmiyorduk o telefonu var diye bilmediğimiz için.
Peki nasıl emin oldunuz? Bana şunu söyleyin. Uygunsuz fotoğraf yolladığından, on beş kişiyle konuştuğundan nasıl emin oldunuz?
Çık. Gittik telefonunu aldık elinden, baktık. Sonra bir numaraya döndük geri. Aşkım cicim. E, benim eltim konuştu adamla. Dedi aşkım ben e, adını bile değiştirmişti. Bir şey demişti, adını unuttum şimdi. Neydi adı? İsmini bile değiştirmişti yani. Semiha Allah kullanmıyordu ismini o telefonla. Ondan sonra eltim konuştu ki ben oyum dedi, adam tanıdı sesini, dedi ki sen o değilsin dedi, kapattı telefonu. Bu öyle oldu, telefonu da sinirlendiler, kırdılar telefonu.
Bu tam olarak ne zaman oldu? O telefonu kırma.
Ee, ondan sonra alıp götürecektik, yalvardı gitti, bir daha telefon kullanmayacağım.
Bunu sorar mısın?
Biz bu bu kaçmadan kaçmadan iki ay önce.
Bir sene önce falan, dokuz ay önce kaçtı diyor çünkü Elti o zaman. Semiha'ya soracağım bir saniye. Semiha böyle bir olay yaşandı mı?
Yok.
Doğruyu söyle bak.
Bunlar
Aşkım, canım, cicim, eltin duymuş. Geri aramış. Yaş yazıştın mı öyle bir adamla?
Yok.
hayır ya, hayır.
Hiç yazışmadın mı öyle biriyle?
Yok.
Yalan mı söylüyorlar?
Mesaj yazamıyorum ya.
Ne?
Mesaj yazamıyor.
Bana sürekli hep saf diyordular. Ee, sen bir şey bilmiyorsun. E,
Bana saf diyorlar, ben bir şey bilmiyorum, yazamıyorum diyor. Ben şu an hiç de saf olmadığına emin oluyorum bu cevabıyla. <laughs> Çok güzel cevap. Ben zaten saftım hani diyor, yazamıyorum ki mesajları diyor.
Bak saftı, saftı yazmıyordu ki, görüntülü konuşuyordu.
Ha, görüntü.
Semiha,
Ko- görüntülü konuşuyordu, yazmıyordu ki, konuşuyor, ses aydınlan.
sen konuş madem diyorsun ki hayır öyle bir şey yaşanmadı, o zaman nereden çıktı, bir karşılıklı konuşun anlayalım. Bak şu kameraya bakarak konuş hayatım.
Yaşandı mı bu olay, yaşanmadı mı?
Yaşanmadı ya, hep yalan. Ben bu hep hep oradayken hep sıkıntı çektim. Hep sıkıntı.
Semiha hatırlıyor mu?
Yani var ya, sıkıntıdan var ya saçlarım hep dökülmeye durdu.
Semiha beni bir dinle Semiha. Semiha beni bir dinle Semiha.
Erman sen beni dinle. Bana bir cevap ver. Oradayken sıkıntıdan benim saçlarım dökülüyordu.
Sem Semiha sen geldik de senin elinden telefonu aldık ya.
Telefonu demiyorum sana.
Niye adamlarla rahat konuşamadın diye mi?
Ondan değil, oraya çok sıkıntı çekiyordum. Çünkü ne bir yere gönderiyordun, ne otaya, oraya. Bugün bu bir yere gitmek değil.
Çekiydin sen de o ki.
Oraya gitmeyin, buraya gitmeyin. Ee, babanın evine ne işin var? Amcalarımın evine, e, cenazelerine bile göndermedim.
Semiha. O ki sıkıntı çekiyordun. O
Amcam ölmüştü. E, niye cenazesine göndermedin?
Semiha sıkıntı ki çekiyordun kızım. Sen iki dedik ki o ki telefonu yakaladık. Telefonu ki yakaladık dedik sana eletelim boşatalım seni de. Sen dedin yalvardın gittin ki ben bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Çocuklarımdan ayırmayın beni. Sonra da kendin kaçtın ya Semiha.
Niye kaçtı peki?
Diye kaçtım. Eşim bana dedi ki, e, Atmina dedi bir kız var dedi. Ondan evleneceğim dedi.
Niye kaçtı? Kendi yaptığı suçlardan mı kaçtı?
Ne oldu? Eşin dedi başkasını mı alacağım dedi.
E, e, başkasını alacağım dedi. Atmina dedi bir tane kız var dedi, alacağım onu dedi.
Ha, hemen evlendi. Bir senedir niye evlenmedi?
Ya evliler çünkü nasıl evlenecekler? Zaten evlilikler varken üzerine nasıl evlenilir?
Bunların hepsi yalan. Onun uydurduğu yalan.
Sen yalan diyor ya sen. Sen biliyor musun benim yaşadıklarımı? Yok.
Evlen Evlenseydi şimdiye kadar evlenirdi.
Sen, sen çalıştırmanın peşindesin.
Kendi elli tane adam değişti Metin'den sonra. Kendi evlenseydi Metin şimdiye kadar evlenirdi.
Çalış babam çalış. Bu doğru yani.
Sen de ye babam ye o zaman Semiha. Bulabilirsen.
Babamla beni bile konuşturmazdınız.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Bütün emeğimiz
E sana, size de helal etmiyorum.
utanmıyorsun da hiç utanmıyorsun rezil.
Helal lokum olsun. E, öteki dünyaya yanarsınız. Öteki dünyaya.
Tamam ya ben konuşmak istemiyorum İlkay Hanım.
Bana, bana, bana bu çektirdiklerinizi
Bir an önce boşayın bunu, ne olursa olsun ya ne gelirse gelsin başına.
Tamam diyor ki boşanmak için bunca sene çalıştım, çabaladım. Ne diyorsun? Boşanmak, boşansınlar diyor. Ne diyorsun boşanmak için?
boşanmak için bir an önce boşanayım, kurdurmak istiyorum.
Çalıştım, çabaladım, paramı istiyorum dedim bunca zaman.
Para mara hiçbir şey istemiyorum.
İstemiyor musun?
Yok, hiçbir şey istemiyorum.
Boşanmak istiyorsun sen de.
Evet, sadece boşanmak istiyorum.
Para, para alamaz zaten bu, bu şeylerden sonra, olaylardan sonra para mara alamaz o.
Vallahi Neriman Hanım hakkıysa öyle bir alır ki bak burası adalet, bir adalet ülkesi, tamam mı?
Yani helal etmiyorum. Helal dokum olsun.
Her kim neyse hakkı onu alır. Siz karar veremezsiniz, onu alır, bunu alamaz. Bunca sene neticede bir evde çalışmış,
E?
Alır, alır o önceden, önceden buradan gidelim on tane koca değişmeden
eşlik yapmış, üç çocuğu var.
Sen var ya hep paranın peşindesin ya.
önce düşünecekti bunları.
Para olmayınca sen delileniyorsun. Para yok, para yok. Ya.
Ha?
Ya sana helal etmiyorum ya.
Demin sen mi kazana vereceksin bana? Belki kazanmaya gittin oraya, belli de değil.
Helal etmiyorum size. Zehir dokum olsun.
Şimdi az önce size size sorduk.
Sen ne? Sen, sen,
Evde kasanın olduğunu söylediniz zaten.
Semiha sen bana ne yaptın ki bana haram ediyorsun?
Şimdi
Siz niye bu kadar kızgınsınız Semiha'ya peki?
hı,
Size bir şey yaptı mı? Bir zarar verdi mi?
Kasa var, bende de var kasa. Kasa var diye Semiha'na. Semiha'na o kasayı verecek halimiz yok idi.
kasayı verin demiyor. Benim bunca zamanlık emeğim o kasada diyor Semiha. Benim bir kuruşumu vermediler, kasaya koydular diyor.
Ya yalan söylüyor.
Abla, abla.
Ne kasası ya? Ne kasası? Kasada para mara yok. Gelin bakın, evrak var sadece.
Ee, şimdi ekibim orada zaten. Bakar da hani parayı da oradan oraya koymak zor bir şey de değil yani.
Ya
Değil, yerini
Hani
bir an, bir an önce...
değiştirir.
şimdi ben size şunu soracağım. Peki bir yıl önce siz bunu yakaladınız ya. Öyle söylüyorsunuz.
Ya bir de olsun da on on iki tane engelli çocuğu var.
Semiha da yalan söylüyor.
Çocuklarına yıkay kaynanam yıkarsa.
Aa, çocuklar e, Nur Çiçek demiş ki ben annemi istiyorum bilmem falan. Bunlar doğru mu? Kim demiş onu?
Kim dedi sana Nur Çiçek seni? Ne onun için mi her gün beddua ediyor ki öyle ona anne olmaz olsun yerini dibine girsin diye?
O, Nur Çiçek demiş ki ben a, a, annemi istiyorum olsaydım dedi. Yanındaki kaynın, kaynım demiş onu.
Sen...
Doğru mu?
Ha, kim dedi kaynın? Kimdir o?
Eşiniz eşiniz yanınızda.
Yanındaki dedi, yanındaki.
Kim dedi dedi? Oğlum kimdir?
Bu.
Sen mi demişsin Nur Çiçek seni istiyor diye? <laughs> Nur Çiçek seni isteyecek. Ha buraya olsa da bir konuştursam onu da görsen onu nasıl istiyordu seni.
Şimdi Neriman Hanım, benim benim muhabirim orada, Ayşegül'üm orada. Aslanlar gibi gitti Van'da günlerce.
Çok annelik yaptın ya, seni isteyecek.
Bir dinleyin. Ayşegül hatta seni alayım. Bir alır mısın mikrofonu beni duyuyorsan? Van'da gitti. Aslanlar gibi Van Gölü kenarında ofis açtı resmen. Yine orada bağlantıları var. Her an her yerdeler. Bütün ekip arkadaşlarım birbirinden pırlanta. Ayşegül'e şunu yapın.
Biliyorum biliyorum Ayşegül Hanım yanımda zaten.
Ayşegül o üç çocuğu görsün.
Sağlıklarından emin olsun ve bir baskı altında kalmadan muhabirim çocuklarla yayının olup olmaması hiç önemli değil.
Bir, ta- bir tanesi zaten, bir tanesi burada, evi ikisi okulda.
Küçük oldukları için zaten konuşmak isteseler de küçük oldukları için ben onları yayına çıkartmam. Ama şundan emin olmak istiyorum. Ayşegül'ün çocuklarla konuşup iyi olduklarından emin olmasını istiyorum. Bir İlkay ablası olarak bunu rica ediyorum. Tamam mı? Siz benim muhabirime yardımcı olun. Ben bir çocukların iyi olduğundan, gerçekten annelerini hiç özlemediklerinden falan bir emin olayım.
Tamam, tamam Ayşegül Hanım zaten duyuyor sizi. Ayşegül Hanım duyuyor, tamam. Tamam.
Tamam mı? Yarın göstereceğim oradan gelenleri. Teşekkür ediyorum şimdilik size.